Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar. Dikkat, dikkat! Aa!
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz. Yukarı çek! Yukarı çek!
1-4, burası merkez, duyuyor musun?
Merkez, ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri USS Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Olumlu.
Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz.
F-36 eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi 5 dakika.
Anlaşıldı. Nomad yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol.
Anlaşıldı.
Düşman görüldü. Nomad düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam indik. Nomad bizi koru, yaralıları araca alalım. Merkez, yükü aldık ve kalkışa hazırız.
Hava sahasını temizle Nomad. O kuşları yerden kaldırmamız gerek, tamam.
Anlaşıldı.
Aferin Nomad, iyi iş çıkardın. Gökyüzü temiz. Tüm birimler, hava sahası temiz. Kalkış işlemine devam edin. Nomad, dost birimlerle kal.
Minnettarız Nomad. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var.
Topukla Nomad, bizi izle.
Şunu düzgün tut. Burası tam fırtına vadisi.
Küre genişliyor. Solda kal Nomad, buzdan uzak dur. 1-8'den 6-5'e. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz?
Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız.
Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. 3 kilometre doğuda.
Anlaşıldı.
Şunu düzgün tut. Burası tam fırtına vadisi.
Küre genişliyor. Solda kal Nomad. Buzdan uzak dur. 1-8'den 6-5'e. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz?
Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız.
Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. 3 kilometre doğuda.
Anlaşıldı.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Burası Akbaba 2-0. Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad. Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez, burada zulalanmış Kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla. Onları alabilecek bir kuş var mı?
Anlaşıldı 2-0, 1-8, 6-5. Oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomad, gökyüzünü kontrol et.
Anlaşıldı merkez. Nomad, koru bizi.
Akbaba 2-0, ben Nomad. Gökyüzü temiz.
Anlaşıldı Nomad. Kalkışa devam ediyoruz. Tamam, havalandık. Yardım için sağ ol Nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim.
Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun, tamam.
Anlaşıldı merkez. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım. Ah siktir, bu ibneler çok hızlı. Konvoyun her yerini sarmışlar. Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun, konvoyun işi tamam çocuklar. Onlar için bir şey yapamayız. Buradan çıkalım. Merkez, konvoyu kaybettik. Üsse dönüyoruz.
Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın.
Nomad, üsse dönüyoruz. Bizi izle, sana yol göstereceğiz. Ah siktir. Paramparça oluyorlar.
Hay aksi. Zavallıcıklar ya.
Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz. Oradan çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomad.
1.09'da uçuş düzenine dönüyoruz. 19 kilometreden geri sayım. Onları tek parça halinde götürelim.
İyi uçuş Nomad. Uçak gemisinden 20 kilometre uzaktasın. Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar.
Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanımda Prophet ve Helena var. Sen neredesin?
Duyuyorum Psycho, yoldayım. Tahmini varış süresi 10 dakika.
Elini çabuk tut ahbap. Sana ufak bir hediye getirdim.